Sayın Başkan, saçlarım tutuştu, gözlerim yandı kavruldu. Bir avuç kül oluverdim, küllerim havaya savruldu. Özgecan Arslan, 11 Şubat 2015 günü okuldan eve gitmek için bindiği minibüste kahpece katledilen gencecik, umut dolu bir üniversite öğrencisiydi. Mersin'de bir vakıf üniversitesinde psikoloji eğitimi alıyordu. Çok acı çekmiştir kızım. Keşke kurşunla öldürselerdi demişti annesi. Henüz 20 yaşındayken ve tek derdi üniversite eğitimi almak olan, akıl almaz yöntemlerle en aşağılık şekilde katledilen Özgecan Arslan kızımızın aramızdan ayrılışının 6. yıl dönümünde rahmetle, özlemle ve dua ile anıyoruz. Özgecan'ı unutursak ahlakımızı unuturuz, vicdanımızı unuturuz, insanlığımızı unuturuz. Bu vesileyle kadına yönelen şiddet dalgasının masum canlara kasteden canice saldırıların son bulması dileğiyle bir kez daha Özgecan kızımızı rahmetle anıyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun.